Nöropazarlama yöntemleri geleneksel pazarlamayla bazen birlikte kullanılıyor, bazen geleneksel pazarlamanın yerine kullanılıyor. Eğer algıyı ölçüyorsak geleneksel yöntemlerle algıyı ölçmek çok zordur. Çünkü bir reklamın algısı, bir markanın algısı aslında o markanın ve reklamın bıraktığı tortulardır. Ve bu tortuları da insanların kendilerinin bile farkında olma ihtimalleri çok düşüktür. Örneğin bir ayakkabı satın alıyorsunuz. Hangi renk ayakkabıyı satın aldınız? Niye siyah aldığınızda kahverengi almadınız? Bunun cevabını insanlar ifade ederler. Buna post rasyonalizasyon süreci diyoruz. Ama o seçenek ya da o alternatifler arasında bir seçim yaparken rasyonelite değil, duygular karar verir. Esas patron duygulardır ve bilinç dışıdır. Dolayısıyla bilinç dışını beyan yöntemiyle ölçmeye çalışmak formasyon enformasyon bozukluğuna maruz kalmaktır. Dolayısıyla geleneksel yöntemler algıyı ölçmede ve tüketici davranışını ölçmede yeterli kalmayabilirler. Nöropazarlama ise bilinç dışını ölçtüğünden dolayı, herhangi bir beyan olmadığından dolayı oldukça etkilidir ve gerçek ulaşmak istediğiniz kaynağa sizi götürür. Ancak akabinde nöropazarlama araştırması yaptıktan sonra derinlemesine görüşmelerle nöropazarlama araştırmalarına ek olarak geleneksel araştırma yöntemlerinden de faydalandığınızda, bunlar odak grupları olabilir, kantitatif anketler olabilir ya da diğer araştırma, geleneksel araştırma yöntemleri olur. Bunlar beraber kullanıldığında etkinin daha arttığını görüyoruz. Fakat e, marka algısını ölçümlerken, reklam algısını ölçümlerken, ambalaj algısını ölçümlerken deneklere gidip de bunun hakkında ne düşünüyorsun, bunu satın alır mısın diye sormak çok da anlamlı ve geçerli değil. Onun için esas soruyu, esas sorunun cevabını nöropazarlama yöntemleriyle ölçümlüyoruz. Ancak o sorunun nedenlerini, o cevabın nedenlerini ise ya da o tercihin nedenlerini ise geleneksel yöntemlerle ölçümleyerek adeta bir harman yapıyoruz. Dolayısıyla geleneksel yöntemler bilinç seviyesini ölçebiliyor. Nöropazarlama araştırmaları bilinç dışını ölçebiliyor ve bilinç dışı da kararlarımızın yüzde seksenini seksen beşini ifade edebiliyor. Dolayısıyla her iki yöntemi de birlikte kullanmak gerçekten ulaşmak istediğimiz kaynağa tam ulaşabilmemizi sağlıyor.